Yozgat'ın Akdağmadeni ilçesinde iki bin yüz rakımlı yaylalara büyük ve küçükbaş hayvanlarını götüren vatandaşlar, yaz aylarını yaylada geçiriyor. Her yıl Haziran ayı itibariyle yaylalara göç eden vatandaşlar, Eylül ayına kadar yaylalarda hayvancılık yaparak hem kış için ihtiyaçlarını karşılıyorlar hem de yaylacılık geleneğini sürdürüyorlar.
Bu su mu?
Getirin getirin, var var.
Ha. Bu ayran da Perihan. Kahvecioğlu Rukiye Hanım'dan geldi. Perihan Hanım verdi. Adam senin kaydanan.
İyi, yaylacılık iyi, malcılık, hayvancılık. Doğamız güzel. Aşığım ben yaylamıza, doğamıza.
Çok evet.
Evet, tertemiz yaylada yaşıyoruz. İki buçuk ay, üç ay yaşıyoruz. Tatile gelmiş gibi doğamız güzel, havası güzel. Geçimimiz tarım ve hayvancılığıyla, peynirle geçimimiz. Burada yaşamaktan mutluyuz.
Yapıyorsunuz burada.
Bak peynir yapı yok. Çokalik yapı yok. Tereyağı alı yok. İnek sağı yok. Buzağı emziri yok. Buzağları e, analarına veriyor. Sağ yok, sıkı yok, sürüyor, gidiyor dedim ya. Ha.
Yayla burası.
Burası yayla çok güzel. Havası iyi, nalbadın dibi.
Güzel.
Manzarası güzel.
Aynı
Hayat hayat güzel.
adı.
Herkes gelsin görsün. Misafirim de olsun. Misafirim de olsun. Ağırlarım, hürmetlerim, yedirir, içirir, gönderirim. Burası çok güzel. Herkes bu küçük kefenli değişin, çıksın gelsin.
İsim
Buz gibi soğuk suyu, oksijeni bol olan bir yer. Sarıçam'ın İç Anadolu'da en fazla olduğu yer.
manzarası.
Manzarası çok güzel. Gördüğünüz gibi harika bir yer. İşte yeşilliği güzel. on ikinci aya kadar burası yemyeşil böyle. Böyle yeşil bir yerdeyiz yani. Evet, burada yaşamaktan mutluyuz. Bütün insanları buraya davet ediyoruz.
Akdağmadenimiz İç Anadolu'nun bozkırına inat, yemyeşil sarıçam ormanlarıyla kaplı bir ilçemiz. Ee, bu bölgedeki doğal bitki örtüsü Türkiye'nin bildiğim kadarıyla en uzun sarıçam ormanlarını bar- barındırıyoruz. Orman içi mesire alanlarımız, yaylalarımız, hatta göletlerimiz keşfedilmeyi bekliyor. Özel